Çağırsalar da gitmesek, çağırmasalar da küssek diye. Böyle bir kesim vardır. Yani her halükarda mutsuzdur bu kesim. Her halükarda kavgacıdır bu kesim. Bu kesimi anlayın. Bu kesim bir partinin mensubu değildir. Bu kesim öyle bir kesimdir. Ve bir yere angaje etmeyin bunu. Böyle bir her halden mutsuz olan, her halden kavga çıkarmaya alışkın tiplerdir. Hakeza yazıyı burada bu şekilde bıraksam hemen bu yazının içinden bir Gezi Parkı çıkartırlar. Gezi Parkı'ndaki bazı sanatçıların, onun yanında sözüm ona bazı sanatçıların üzerinden yoruma götürürler. Ben bu yazıyı yazdığımda 2007'nin Mart'ıydı. Kaç sene geçmiş aradan? 6 sene mi? 6,5 sene hatta. Peki bugüne nasıl böyle oturdu? Nostradamus'un kehaneti değil ki bu. O günden bugünü görme mi? Bu nesil, yani Barış Manço'yu, Sadri Alışık'ı, Kadir Savun'u, Belgin Doruk'u, Adile Naşit'i, Ayhan Işık'ı, Erol Taş'ı, Hulusi Kentmen'i, Nubar Terziyan'ı, Sami Hoşses'i 15-20 sene sonra hatırlayanlar belli bir yaş kesimi olacak. Bugün bile belli bir yaş kesimi. Ama gördüğünüz gibi o günden bugüne yitip giden bir şeyler varsa önce toplumun örnek olması gereken kesimidir. O insanların hayatlarının her aşamasında, her bir aşamasında hep bir kavuşturuculuk, hep bir bağdaştırıcılık görürsünüz. Hakikaten bilmezdik hangi partiye oy verirlerdi, neciydiler. Ki bizim çocukluğumuzdaki siyaset bugünün çocuklarının siyaseti gibi değildi yani. Sonu askeri müdahalelerle biten dönemin çocuklarıyız. Bugünkü çocuklarında ne var diye düşünüyorum. Bugünkü çocuklar, yeminle söylüyorum, yok görmediler. Zor görmediler. Yokluk görmediler. Hiçbiri. Yeminle söylüyorum, en çok en çok ben yokluk içinde geçirdim diyen bugünkü neslin çocukları %10'u bile teşkil etmez, emin olun buna. Ama bizim çocukluğumuzda da mutlu insanların refah içerisindeki, ekonomik refah içerisinden bahsediyorum, mutlu çocukların rakamı da samimi olarak söylüyorum %10'u bulmazdı. Tam bir kavganın ortasıydı. Hangi partiyi tutuyorsun? Hani çıkar ulan kimliğini o dönemlerde.
O günden bugüne gelip baktığımız zaman evet, bugünkü çocuklar çok rahat olduğu için, o dönemleri bilmediği için hata yapabilirler. Her gencin, her delikanlının hata payı vardır. Ama belli bir yaş grubunda olup da belli bir dönemi yaşayan insanların bugün hala, hala, hala ortalığı kaşıyor olması manidardır. Bu olayların yürüyüşünde bir sol görüşlü bir ailenin, öyle söyleyeyim, İşte çocukları gitmişler, çocukları dedim koca koca tabii delikanlılar gitmişler, biber gazını da yemişler. Gözleri yana yana gelmişler, eli de anlatıyor işte şöyle yaptık, böyle yaptık, şöyle oldu, böyle oldu. Ankara'daki olaylarda. Sonra baba da klasik 68 kuşağı solculardan. En son delikanlı dönüyor, diyor ki baba diyor hiçbir yorum yapmadın. Diyor ki oğlum seneler önce de bizi böyle döktüler sokağa, bugün de böyle. Biz bu numaraları yemiyoruz artık. Evet, 20 sene önce de 30 sene önce de aynı, aynı, aynı. Emin ol üzerimizdeki oyun değişmiyor. Bu kadar siyasetin içine girmiş olmak hiçbirimize bir fayda getirmiyor. Twitter'ın gündem belirleyen konularına bakıyorum. 3 tane konu değişmiyor. 3 tane. Çirkin siyaset ya da işte siyaset diyelim hadi ona. Çirkini çıkartalım. Siyaset, futbol, cinsellik. Dikkat edin. Bu ülkenin 3 tane mevzusu var yani. 3 tane. Siyaset, spor, cinsellik. Çok fazla yorum yapmak istemiyorum ama biz geldiğimiz geçmişimiz itibariyle çevremizde, ülkemizde, şurada burada oynanan oyunları gördüğümüz zaman ben kapanış şarkımı sevgili Kahraman'ın açılış şarkısı yapayım. 2 dakikada toparlayacağım efendim mevzuyu. Doğu Türkistan'da bakın Çin'in yaptığı olayı görüyorsunuz. Bizim kardeşlerimizdir. Biz bir toprağın çocuklarıyız, aynı tohumdan. İşte kimimiz gitmişiz, Musul'da, Kerkük'te kalmışız. Öz kardeşlerimizden bahsediyoruz, özdür yani. Kimimizin akrabaları gidin Suriye'dedir, Şam'dadır, Halep'tedir. Bugün zulmün olduğu yerde. Burada hala akrabaları vardır insanların. Musul'da, Kerkük'te, Halep'te, Şam'da. Kimsenin umurunda mı Allah aşkına?
Ya bugün sen dertlenmezsen yarın sana niye dertlensinler ki? Benim Kerkük şiirinde diyordu ya, dikah gel diyor ya, dikah gel, digel ölüm digel, alnına kanım çalam digel. Bayrağım göğün mavi gülü diyor, ay yıldızım sen, soyum sopum Türkoğlu can özüm sen. Oy diyor ben ölmüşem kavim kardeş, sen neredesin? Çünkü oradaki kardeşlerimiz Sarıkamış'ta bizimleydi. Kurtuluş Savaşı'nda bizimleydi. Hele Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale'de bizimleydi. Peki biz nasıl bu kadar duyarsız kalabilir? Hiç internette gördünüz mü ya? 3-5 tane, 5-10 tane, hadi 100 tane de. 31 Mayıs gecesi atılan Twitter sayısını gördünüz değil mi? Dakikada 3000. Dakikada 3000. Allah aşkına artık elimizi vicdanımıza koyalım da yeter artık yani. Böyle her bir mevzudan her bir şeyin çıkması. Yok bilmem ne üniversitesinin programında, yok bilmem birisi bilmem bir yeri protesto ediyor. Öbürü kalkıyor özür diliyor, öbürü ne oluyor? Şimdi bütün dünya nasıl izliyorsunuz Mısır'ı? Nasıl seyrediyorsunuz? Öyle mi izlesinler bizi? Allah aşkına bundan kimin ne faydası olur? Yani velev ki bu ülkede bir plan proje oldu. Velev ki Allah fırsat vermesin. Sizi ayrı mı tutarlar zannediyorsunuz? Tepesine Suriye'de bomba yağanlar ayrı mı tutuluyor? Aa bu şuradan bu olmaz. Mısır'da, Lübnan'da, Türkistan'da. Düşman geldi mi hepimizi bir görür. Ne Kürdüne bakar, ne Lazına bakar, ne Çerkezine bakar. Ama biz bir araya gelip de yumruk olduğumuz zaman bütün dünya bizim yumruğumuzun nasıl ses getirdiğini iyi bilir. Biz unutmuş olsak da. İyi geceler Ankara. İyi geceler Türkiye. İyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Birliğimize, dirliğimize halel gelmesin diye. Ömrümüz yeterse yarın gece aynı saatte yine buluşalım diye. Kalın sevgiyle.